Bir önceki yönetimde de vardınız. Buraya geçmeden önce bir saha sonucunu hemen konuşalım. Çünkü malum gündemimiz Trabzonspor kongresi var ve kötü giden de bir Trabzonspor var. Ne hissediyorsunuz dünkü karşılaşma ve hakem performansını daha sonra açıklamalarda da yaptınız?
Sezon başından beri hakem planlı bir şekilde Trabzonspor'un hakkını yemeye devam ediyor. Bunların tabii ki önlemlerini alacağız. Elimizden gelen bütün gayreti gösterip bunlara karşı her türlü mücadeleyi vereceğiz.
Peki Trabzonspor'un TFF Başkanı'na da bir tepkisi oldu dün. TFF MHK yok hükmündedir dedi.
Tabii balık baştan kokar. TFF Başkanı da MHK Başkanı da planlı bir şekilde Türkiye futbolunu katletmeye devam ediyor.
Peki Ali Haydar Gedikli bir inşaatçı, Trabzonspor'da yatırımlarda da önemli roller oynuyorsun. Çünkü Ertuğrul Doğan yönetiminde birçok projesi var. Önümüzde de bir Kartal projesi var. Buraya bir planlama ne yönde? Sizin ne gibi dahiliniz olacak bu projelerde?
Önce orada tabii mevcut kiracılarımız var. Onların tahliyesiyle, süreciyle uğraşıyoruz. Önden sürecini
Burayı bir açabilir miyiz orada ne olduğuna dair tahliye?
şöyle orada mevcut kiracıları önce tahliye edeceğiz. Ondan sonra da imar düzenlemesinden sonra hangi çalışma daha mantıklı olursa Trabzonspor'un faydasına veyahut da işte ticari olarak veya konut olarak hangisi daha mantıklı ve daha fazla gelir getirecekse o yönde yönleneceğiz. Şu anda henüz o yönde bir çalışmamız yok. Tabii önce oranın imarını ayarladıktan sonra bu çalışmalara katılacağız.
Sevgili Haydar Gedikli, baktığımız zaman 2 yıllık proje döneminiz içerisinde yaptığınız çalışmalardan kısa bir bahsedebiliriz.
Yani Trabzonspor için çok önemli katkılar sağladık proje borçlarıyla ilgili. Tabii bu borçları bitirmeden Trabzonspor belli bir noktaya gelmesi mümkün değil. Onun için de hem Kartal Projesi hem farklı projeler üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bu önümüzdeki sezona kadar, yani 2025 sezonunda bu farklı projeleri de devreye sokarak yönetimden sonra taraftarların istediği seviyeye getirmeye çalışacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili Sayın Haydar Gedikli.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Bizimle birlikteydi. Kendisine de yeni yönetimde başarılar diliyoruz.